Yasal uyarı. Bu videoda izleyeceğiniz tüm görüşler ve yorumlar tamamen hayal ürünüdür. Atabenli'nin söyleyecekleri asla gerçek kişi, kurum ve televizyon yapımlarını bağlamamaktadır. Bu yayın eğlenerek izlediğiniz Survivor yarışması hakkında tamamen yayıncının, yani benim bireysel görüşlerimin yer aldığı bir yorumlamadır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.
Merhaba arkadaşlar, ben Ata Benli ve kanalıma yeniden hoş geldiniz. Eyvah eyvah, geldi çattı son dokunulmazlık oyunu artık. Bu akşam potaya doğru gidiyoruz. Potada dört kişinin mücadelesini izleyeceğiz. İnanılmaz bir ismin potaya gideceğini e, söyleyebilirim. Pamuk eller beğeniye, video beğenilerini arttıralım. Bugün nelerden bahsedeceğiz? Tabii ki de bahsedeceğimiz şeyler: bugün hangi takım kazanır? Potaya kim gider? S M S ertelenecek mi? S M S iptal mi oldu? Bayram dolayısıyla S M S'in ertelenmesi gündemde. Bu konuyla ilgili de konuşacağım. E, S M S oylaması ertelenebilir. Böyle bir karar çıkabilir. Şimdiden söyleyeyim. E, ama e, bayramdan dolayı bunu bu hafta erteleyip önümüzdeki hafta sekizli potaya gidebiliriz. Böyle doluşan haberler var arkadaşlar. Hoş geldin Ersin'cim. Zaten e, kimin kazandığını bir önceki videomda söylemiştim ama bu videoda başka bilgilerle, başka teyitlerle yine karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle şu sakatlık konularına değineceğiz. Hemen arkasından performans tablosuna bakacağız. Bugün kim dokunulmaz olacak ve kim kaç sayı alabilir? Sizlerle bugün biraz bunu konuşmak istiyorum. Sizden çok ama çok önemli bir ricam var. Bugün beni altmış bin yüz abone yapacaksınız. Videoyu beğenip kanala abone olacaksınız. Ben de ilk olayımız sakatlıkla başlayacağım. Öncelikle Anıl Berk Baki'nin sakatlığı hakkında. Anıl Berk Baki'nin sakatlığı çok acil değil. Teşekkürler. Bu arada iyi bayramlar Ahmetciğim, hoş geldin. Bayram faslını bir önceki videomda öğlen geçtiğim için bu videoya öyle baz- başlamadım. Anıl Berk Baki'nin oynamama, yani o kafasını çarptığı oyun herhalde ikinci ya da üçüncü oyunudur. Ondan sonra M R'a gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Ee, bilmiyorum. Can Sayın Türk ne yazdım bilmiyorum abicim. Yani e, silmişsem silmişimdir yani.
Şimdi açıp ne yorum açtığına mı bakacağım? Allah Allah. Videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Anıl'ın ben M R'a gideceğini, kafa travmasından sonra doktorun mutlaka hastanede bir bakması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden Anıl'dan bugün pek fazla umutlu değilim. Şöyle bir programa bakıyorum ben. Şöyle bir bakalım. Bugün Anıl Berk Baki otuz dokuz puanla kadınlarda erkek par <laughs> kırmızı takımda birinci gerekiyor. Ee, Damla Birsencim, Perviz için İBAN'a para atmışlar. Bana para falan gelmedi abi. Bu nereden çıkıyor bu? Ahmet atmış yüz elli T L galiba. yüz T L mi? Bakacağım. İnna Hara'dan yüz lira gelmiş. Ona bakacağım. Ben de böyle büyük şey bir şey sandım. Böyle on bin lira attılar falan filan. Anıl Berk Baki otuz dokuzla birinci. Sema ise otuz dokuzla ikinci. Ondan sonra gelen Merve Aydın yirmi yedi, Sude Bucu yirmi dört. Yani Sude bugün dokunulmaz olamayacak. Anıl Berk Baki hiç oynamasa bile dokunulmaz olur. Loresna'dan yirmi lira gelmiş. Bugün Batuhan harika olur. İyi bayramlar demiş. Loresna'cım hoş geldin. Loresna Soren de hemen yirmi lirayla bayram harçlığımızı aldık. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Nisa'nın S M S'leri hazır demişsiniz. Nisa için pota riski mevcut tabii ki. Nisa'nın potaya gitme ihtimali de var. Ama sizden şu an tek ricam videoyu beğen, kanala abone ol. Parviz oynamayacak. Parvizciler bence oynam-, Perviz bence bugün oynamayacak. Mavi takımda Atakan'la Nagihan birinciliği bırakmıyorlar. Ee, orada tabii ki en kötü durumda olan yarışmacılardan biri de Nisa Bölükbaşı. Nisa Bölükbaşı için büyük bir e, risk var. Onu da söyleyeyim. Nisa Bölükbaşı bugünkü olası bir kayıpta Parviz'in yazılmamasına karşın ben ödül oyunlarında zaten Parviz oynamıyor. Nisa'nın performansı kötü. Bu hafta ve geçen hafta yerlerde diye Nisa'yı yazacaklarını düşünüyorum. Ama tabii ki de bu akşam ben yine bir mavi takım galibiyeti bekliyorum. Potaya da karşı takımdan Sude'nin gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. Adem beni potaya yazın diyecek. Adem diyecek ki ben potaya gideceğim, beni yazın diyecek ama ben Adem'i az kişinin yazacağını, bu sefer okların Sude'ye çevrileceğini düşünüyorum. Performans birincisi çıkması da çok ama çok zor çünkü Sema performans birincisi olacak. <clears throat> Nisa bu hafta gerçekten performans olarak çok düştü. Benim bugünkü tahminim zaten iki ikiye gelir. Hatta bu ödülü de geçen hafta maviler <clears throat> helikoptere gittiler diye bu haftayı ben e, büyük ödülü kırmızılar alır diyordum. Ama Dominik'ten gelen bilgi benim tahminimin tersi. Ben zaten tahminlerime güvendiğim zaman tahminime güvenip onu söylüyorum ama <clears throat> bugün ben sanki gerçekten e, Dominik'ten gelen bilginin doğru olduğuna kendime inanmak istedim, şartladım. Bugün o yüzden tahminime güvenmiyorum. Ben fragmanı ilk izlediğimde dün gece de iki ikiye gelir kırmızılar alır diyordum. Ama Dominik'ten gelen bilgi mavi takımın kazancı olduğu için biraz da şöyle yorumlayacağım şimdi. Biraz da sayı bazında gidelim. Anıl Berk Baki bir sayı alır, sonra kafasını çarpar. O yüzden Anıl Berk Baki daha fazla oynamaz bence. Sema üçte iki diyorum. Merve Aydın üçte bir diyorum. Sude Burcu üçte bir diyorum. Ee, ve kadınlar da bence kaybedecekler. Kadınlar Ayşe yok gerçi ama Sema'nın ben takımı sırtlayabileceğini pek düşünmüyorum. Mavi takımda Atakan Arslan'dan firesiz bir performans bekliyorum. Nagihan'dan bugün sürpriz bekliyorum. Nagihan'ın full çekeceğini düşünüyorum. Firesiz. Berkan'dan kötü bir performans bekliyorum bugün. Seda'dan kötü bir fragman, kötü ne fragman? Seda'dan da iyi bir performans beklemiyorum. Hikmet'in ben bugün sayı alacağını düşünmüyorum. Ee, Hikmet bence sayı bile alamaz. Ogeday full çeker. Ogeday firesiz çeker ve Atakan, Nagihan, Ogeday bugünün yıldızları olur. Bugün oyunu ben gönüllüler kazanır diyorum. Skor üç bire gelir diyorum. Pota mücadelesinde de Adem kendini yazdırmak isteyecek. Ben bugün Adem'in kötü bir performans göreceği göstereceğini düşünüyorum. Adem'den bir sayı belki gelir. Adem'in dünkü kötü performansından sonra da konseyde şunu diyecektir bence. Siz beni yazın, ben potayı hak ettim ama bence arkadaşları onu dinlemeyecek. üç kişi falan Adem yazar. beş kişi de ben ee, Sude'yi yazacaklarını düşünüyorum. Batuhan'ın potaya gitme riski var mı? Ben potaya Batuhan'ın gitmesini düşünmüyorum açıkçası. Ee, Batu'nun hatta bu oyunda iyi olacağını da düşünüyorum. Diğer kırmızı takımın erkeklerinin aksine bence Batuhan bu sefer bilmiyorum üçte üç, üçte ikilere gidecektir. Batu'nun sevdiği sulu parkur.
Batu'nun yaşı, gençliği, çevikliği bu parkurda bence Batuhan'a büyük artı yazacaktır. Batuhan firesiz çıkarsa şaşırmam. Batuhan kaybederse de bence sayıyı Ogeday'a kaybedecek. Barış Murat Yağcı'nın dönüşü var. Barış Murat Yağcı'nın bu parkurda sayı alma ihtimalini fazla görmüyorum. Perviz'in karşı tarafta olmaması. Barış'la Hikmet'i bugün nötrledim ben. Yani Barış Hikmet oynayınca artık oradan birer sayı kim kim kime dumduma ona bakacağız. Bayramınız kutlu olsun Timuçin Ergüncüm, çok teşekkür ediyorum. Hikmet buna karşı bir parkurda sayısını almıştı demişsiniz. Anıl da sakatlanırsa full Batuhan oynayacak zaten. Anıl'ın ben gece sakatlandığı için en azından bir oyuna çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hikmet dün hareket çekmiş. Görmedim arkadaşlar ama ben bugün Nisa'dan hiç umutlu değilim. Nisa'nın bir sayı bile alamayacağını düşünüyorum. Dediğim gibi benim dün geceden olan asıl tahminim. Gülşah'cığım hoş geldin. Bayramınız kutlu olsun. Dediğim gibi dün ben fragmanı ilk gördüğümde kırmızı takım alır demiştim ama Dominik'ten gelen sabah bilgi mavi takımın aldığı potaya da Nisa, ne Nisa'sı ya? Adem'in kendini yazdırmak istediği ama Sude'yi beş kişinin yazdığı. Bakalım göreceğiz arkadaşlar. Ben objektif olarak kimi yazardım? Performansa göre bakacak olduğumda ben e, kırmızı takımda olsaydım, bugün de kaybediyor olsaydım şunu düşünürdüm. Karşıda Evrim var. Bizde de eğer bugün Adem kötüyse ben Adem'i yazabilirdim. Adem beni yazın dediyse. Adem beni yazın demediyse bu haftalık performansa baktığımda, şöyle de bir genele baktığımda ben açıkçası eğer Adem bana beni yazın demediyse Merve Aydın'ı yazardım. Eğer Adem, ama Adem deseydi bu hafta kötüyüm beni yazın, ben Adem'i kırmazdım. Bence de adil olurdu, yazılırdı ama ben Adem eğer sesini çıkarmazmış olsaydı Merve Aydın'ı yazardım. Eğer mavi takımda olsaydım net bir şekilde Nisa'yı yazardım. Çünkü Nisa'nın bu hafta çok kötü performansı, yani üzgünüm. Bugün de görüyoruz yine sayı alamıyor, ağlıyor anladığım kadarıyla, sürekli de düşüyor. Ben direkt bugün Nisa yazardım. Bu Ogeday'a da artı yazardı bence. Ogeday da bir gün kafasını dinler. Sonuçta Nisa'nın yokluk adasında olması Ogeday'ı biraz daha fiziksel ve psikolojik olarak rahatlatacak. Daha da stres yapmayacak. En azından diyecek ki sevgilim aşkım yanımda yok, bana bakmıyor, kötü bir şey olmayacak. Ben biraz Ogeday'ın psikolojik olarak aklında sürekli ama sürekli. Timuçin Ergün'den yüz otuz beş lira gelmiş. Timuçin baba hoş geldin. İyi bayramlar. Timuçin de demiş ki bayram harçlığı. Timuçin abimiz çok teşekkür ediyorum. Vallahi güzel. yüz otuz beş ile açılışı yaptı Timuçin abi. Akşam zaten buraları coşturur diye düşünüyorum.
Bu Batu Reis neler diyor? Silahları hazırla. Nisa ne zaman toparlar? Valla Nisa'nın toparlamasını çok istiyorum. En çok kitleli beş kişi. Nisa, Barış, Batuhan, Adem. Nisa, Barış, Batuhan, Adem. En çok kitleli. Beşinciyi düşünüyorum. Yani ogeday olabilir. Şimdi saymadığım biri çıkarsa da şey olmayayım. Abi bu Ramin isimlerinden benim çektiğim var ya. Ramin Salalov, Salahov. Azerbay Azerbaycan'dan mı bu arkadaş da? Ramin Salahov. Abi yemin ediyorum bana hiç böyle şey yok. Ee, küfür çok hakaret <laughs> Azerbaycan'dan geliyor. Neyse. Dominik Peris'i bugün şaşırtır mı? Valla ben bugün ona güvendim. Bana kalsa kırmızılar alırdı. Ben bana kal İranlıymış, tamam. Bana kalsa kırmızılardı ama arkadaş beni ikna etti. Bir de kağıt üstünde de tekrar bir baktığımda e, yanılma ihtimalimin daha çok olduğunu gördüm. O yüzden ben de mavileri e, tahminimi, yani bugünkü görüşümü mavilerden e, yara kullandım. Senin derdin nedir Parviz'le? Abi Pervizciler beni çok sever de yani benim bir derdim yok Perviz'le. Hatta benim neyse enteresan. Perviz'in P'sini geçirmedik galiba sakat diye. Abi yani Perviz'le ne alıp veremediğin yani yazmış. Benim kadar Perviz'i sevip destekleyip oy atan başkası varsa buyur ona git ya. Şaka mı yapıyorsunuz abi? Anıl diskalifiye olmaz. Nisa olur bence. Şu Game T V'den de bıktım. Rabia demiş ki Ata Nisa çok dışarıda kaldı, sesini de çıkarmadı diye oyunlardan soğudu. Abi çıkarması lazım. Teşekkür ediyorum Ramin Hebibov. Mavi Aycım evet yazmıyoruz. Nisa toparlanmazsa gider bence demiş Şerife. Valla Nisa ben e, kendisinin çekilme kararı alacağını düşünüyorum. Nisa için yolun sonunun yaklaştığını düşünüyorum. E, bugün dediğim gibi ben bana gelen bilgi mavi takımın kazanacağı. Eğer olası bir kırmızı kazancındaysa da Perviz'den daha çok Nisa yazılır gibime geliyor. Çünkü Nisa'nın suyu kaynadı. Çok teşekkür ediyorum Razimciğim. Dün ses odasında ünlüler dedin, heveslendirdin. Uygurcum, sevgili Uygur Çetin, ne dedim ben, tekrar ediyorum. Dün fragmanı gördüğümde kırmızı takımın alacağını analiz ettim ve bunu söyledim dedim. Uygurcum. Ama sabah gelen telefonla bugün aç benim öğlen birdeki videomda ne dedim? Dominik'ten güvendiğim birisi maviler aldı abi dedi. Yani daha nasıl açıklayayım?
Yani dün öyle benim düşündüğüm oydu. Bu arada Twitter'da geceleri ses odası açıyorum ben yayından sonra. Ee, dünkü yayında duruyor. Bir saat Twitter'da, bu gece de bu yayından sonra saat bir gibi ses odası açıyorum. Ama o kayıtları YouTube'a atmayı düşünüyorum, kaydediyorum. Ee, belki YouTube'a onları koyabilirim. YouTube'a ses odasını. Benim kendi ses odam. Ben açıyorum ses odasını. Bundan sonra da açmaya devam edeceğim Twitter'dan. Orada da biletli odalara da geçeceğiz. Hiçbir mesajıma bakmıyorsun, ağlıyorum resmen. Sude Atakan'ı eler mi? Sırf bunun için ağlıyorsan hiç ağlama. Böyle şeylere ağlanılmaz. Arkadaşlar buradaki hiçbir yarışmacı için ağlamayın. Sude de Atakan'ı eleyemez. Yayına sesli buradan birilerini alabilirsin. iki üç kişi yayın için. İşte Twitter ses odasında alıyorum. Twitter ses odasında Twitter'daki insanlar konuşmacı, her konuşmacıdan birini alıyorum. Her fan grubundan. Dün Nisa'cı da vardı, Ademci de vardı, Batucu da vardı. Onları alıyorum. Ama burada YouTube'da yapmam çok zor. Burada çünkü her an her şey olabilir. Yani nasıl alacağım ki? Telefon mu edeceğim şimdi? Timuçin abi mesela seni alırım, yaz bana, ara. Akşam seni alayım yayına. S M S taktiği çalışmıyor. Olur ya, yorumcu paketlerinden yayına sesli katılmak isteyenler bana Instagram'dan yazsın yorumcu paketiniz varsa. Akşam oradan arayayım, yayına gelin, açayım hoparlörü. Biraz görüşlerinizi söyleyeyim. Gülşah'cığım olur. Olur. Saat belirleyelim. Bu akşamki, ama bu akşam S M S yayını var. Bu akşam yapmayalım çünkü bugün full S M S atacağımız için S M S yayını, S M S yayını var. Benim de düşüncem bugün Sude potaya gider diye düşünüyorum. Bu akşam aynen ha, güzel fikir aslında Timuçin. Yo, çok güzel fikir. Bunu yapalım. Senin bilgi almana ihtiyacın yok, tahmini yeter. Ha şimdi buna da o zaman bir ortak cevap vereyim. Bilgi almana gerek yok, analizin yeter demişsiniz. İşte bugün aslında orada patlıyoruz. Bugün benim analizim, fragmanı gördüğüm an, dün gece yayında da söyledim. Twitter ses odamda da söyledim. Kırmızıların iki ikiye gelmesi benim için analizdi. Ama sabah işte Dominik'ten gelen telefon, abi maviler net dedi. Ee, Sude de potada, Adem de kendini yazdırıyor gibi net deyince ben de şu an şey yapamadım yani. Yanılırsan üzülür müsün? Aslında ben kırmızıların kazanmasını istiyorum içten. Yalan yok bende. Ben size her zaman şeffafım. Ben içimden kırmızıların kazanması istiyorum ama size durumu anlattım. Beni ikna etti. Benim de o yüzden bugünkü görüşüm mavilerin alıyor getirdik. Gülşah Bay demiş ki Evrim arasını arsasını alıp elensin. Talha demiş ki Batuhan potaya girer mi? Bence girmez.
Ata abi Batu bugün nasıl olur? Şov. Ben bugün Batu'dan şov bekliyorum. Söylemiştim zaten. İnşallah Barış elenir diyenler var. Öyle demeyelim. Merve ile derdin ne anlamadım. Merve ile benim bir derdim yok abi. Neymiş derdim Merve ile? Merve şu an bence Ayşe'den sonra kadınların en başarısızı kırmızı takımda. Ayşe var en başarısız. Sonra bence Sude'nin bir tık daha başarılı bence. Bilmiyorum listede nasıl da. Bence şu an kadınlarda Merve bir. Pardon, Sema, Sude, Merve, Ayşe. İtirazı olan varsa söylesin. Bu benim görüşüm yani. En alt Ayşe zaten potada. E Ayşe'yi söyleyemeyeceksem kimi söyleyeceğim? Tabii ki de Merve diyeceğim. Niye Merve? Mer- Merve'yi de seviyorum ayrıca ama benim gördüğüm Merve'nin bu sezon çok fazla konsantre olamadığı, e, Sude de tabii ki de düşüşte. <clears throat> Ben ama Sude ile Merve'ye baktığımda Sude'yi bir tık daha ya eşit görüyorum aslında, yalan yok. Şampiyon olma ihtimali en yüksek beş kişi. Adem, Barış, Ogeday, Nagihan, Batuhan Atakan'dan daha şanslı bence. Ben Batuhan'ın şansının daha az olduğunu düş-, daha fazla olduğunu düşünüyorum Atakan'dan. Birleşmeden sonra bir Nagihan iki Sude'ymiş. Doğrudur. Genel kitle Atakan'la Nagihan demiş. Aa, bu arada şunu söyleyeceğim. Bugün bayram olduğu için sizce S M S ertelenebilir mi? Nagihan'la Sema aynı bence. Evrim de en kötü, diğerleri aynı demiştim için katılıyorum. Sizce S M S ertelenir mi? Bugün bayram var. Millet hani bayramda falanmıştır filanmıştır diye gitmiş olabilir mi diye düşünüyorum. S M S'i iptal eder mi bilmiyorum ama bugün şunu söyleyeyim. Her bugün S M S az atılacaktır yarışmada. Millet bayramda, ziyaretlerde, tatillerde, yollarda, o yüzden fazla izlemeyebilirler diye düşünüyorum Survivor'ın özellik, özellikle S M S atma şeyini. Bu neymiş? Hikmet ne yapmış ki? Abi Hikmet seviniyor burada. Ne var bunda bu kadar abartılacak, onu anlamadım. Bakayım. Yani Hikmet sevinmiş işte. Pek abartılacak bir şey yok. Hmm. Yani Hayır, S M S olsun, milletin hakkına girmeyin. Ya bugün şunu demek istiyorum. Bugün S M S az atılabilir. Yani S M S'çiler S M S atacaklar. Bugün hazır olsun. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Bu akşam yirmi bir kırk beşte sizlerle beraber S M S Bil Bakalım'ı oynuyoruz. Bil Bakalım'da size on beş yirmi soru soruyorum. Her doğru bildiğiniz cevap için sizin desteklediğiniz yarışmacıya bu gece yirmi üç on beş yayınında S M S atacağım. <clears throat> Bu gece uzun gece, bu gece ikinci yayınım uzun olacak. Yayın bittikten sonra gece birden sonra Twitter'da bir saatlik ses odası açacağım. Ee, Twitter'da da gece birde kendi odam, odayı ben açacağım. Ee, kontrolün bende olmasını seviyorum. elli dokuz bin dokuz yüz aboneyiz. Bugünkü hedefimiz de altmış bin iki yüz. Beni bugün altmış bin iki yüz abone yapacaksınız arkadaşlar. altmış bin iki yüz abone yapacaksınız. üç yüz abone arıyor, arıyorum. Sizleri çok seviniyor, seviyorum. yirmi bir kırk beş S M S özel yayını, yirmi bir kırk beş Bil Bakalım özel yarışmamızla karşınızda olacağım. Size sorular soracağım. Doğru bilen ilk kişi kimi istiyorsa ona S M S atacağız. yirmi bir kırk beşte görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bu yayın şimdi YouTube'da baştan izleyebilirsiniz. Video olarak kalacak. Sevgiler. Görüşürüz.